Bugün de karşınıza Dark Riddle ile geliyorum. Evet, daha deminki olaydan sonra tekrar başlayalım. Daha demin ne olay oldu? Ben videoyu kayıda başlattım sandım. Bir turluk çektim. Evet, bir turluk çektim. Ama <laughs> hayır. Şşt, kanka, hediye aldın mı bana? Selamünaleyküm. Çok eğlenceli. <laughs>
Üstüne atlarsan.
Ne yapayım ben, nereye gideceğimi anlamadım. Üstüne atladım, ne yapayım, kaçacak mıydım? Kaçsam yine anlardı gerçi. Arkasına bakmadan aslında gitseydim beni görmez.
Evin içine girseydin ya.
Yok artık, o kadar da değil ya. Pişt. Alo. Cüneyt. Bu, bu evlere ne olmuş lan?
Oradan bir şey almana gerek yok.
Ha. Bizim e, daha demin oynadığımızda drone'umuz gitmişti.
Var ya şu ad şu şu adamın evinin yanında kumsal var.
Ne oldu lan? Lan? Sıra karşıma geçiyor. Sıralı oynamıyorsa bir şey yapacakmış. Çıkamıyor mu? Ben içeriye girmek istemiyorum. İlk defa bunun dışarı çıktığını görüyorum. Ben bu oyuna dayanamayacağım. iki üç dakika çekelim bırakacağım. Şurası sahil. Bizi dışarıda arıyor. İnşallah arkasına bakmaz.
Bir şey almaya gitmiştir.
E, tamam. Gelecek şimdi. Eyvah. Kameradan görüldük. Eyvah. Şuradan gidelim. Eyvah. Yine çekti. Kameralardan görünüyorsun.
Orada mı?
Kaç.
İnsanın aklını alan bir oyun ya. Benim aklımı alıyor. Adam bir arkamızdan çıkarsa var ya. Yok abi, ben daha onu çekmeyeceğim. Çok bir şey olmaz zaten. Bay bay. Ay.